Hello, old friend. Been a long time.
Merhaba arkadaşlar, yine bir Red Dead Redemption bölümüne hoş geldiniz. Hemen oyuna geçiyorum ama oyuna geçerken bir yan görev yapacağım. Şimdi bir kostüm var, onun kostümü açmak için yapmam gereken bir yan görev vardı. Onu yapacağım. Onu yapmak için buraya geliyorsunuz. Kasabada şu posterlerin olduğu yere. Önce postere bakalım kaç paraymış. Evet. Canlıysa 20 dolar veriyormuş. İyi, alalım. Bundan sonra gidip onu yakalayacağız. Ondan sonra da kıyafet açılıyor. Tabii kıyafetin açılması için sadece onu değil, şu şerifin ilk görevini tamamlamanız lazım. Bir de birkaç tane hayvan avlamanız gerekiyor diye biliyorum. En kolay açılan kıyafet bu zaten. Şimdi gidelim şunu yakalayıp gelelim. Canlı yakalamak dediğim gibi daha iyi ama 20 dolarda 20 dolarda 20 dolar. O da idare eder. Bunlar kim? Evet, birilerine yardım ettim bu sayede. Güzel. Ha tamam, anladım. Bu değil, bir dakika. Şimdi bunlar aralarında savaşıyordu manyaklar hazine için. Ben de diğerlerini de öldürüp hazineyi kendime aldım. Bu hazine nerede onu bilmiyorum. Bir dakika. Bu mu hazine? Hani açılmıyor. Evet tamam. Buradaymış. He, hazine haritasıymış. Tamam, anladım. Hazine haritası da bulmak zor bayağı. Haritaya bakacaksınız. En uygun alanı bulup oradan hazineyi alacaksınız. Ben bu zamana kadar pek hazine bulamadım. Ben hiç bulamadım oynadığım sürece.
Burada mı şey? Şuradan bakılıyordu, evet. Heh, evet. Gördüğünüz gibi öyle. Buna en yakın benzeyen yeri bulup hazineyi bulacaksınız. Aslında ben bir ara aramıştım burayı ama bulamamıştım yine. Neyse, fazla da uğraşmaya gerek yok. Gidelim şu düşmanları, atı burada bırakalım da at zarar görmesin. Düşmanlar ileride olmalı. Aynen oradalar. Şurada güzel bir yer bulalım da oradan saldıralım. Evet. Tamam. Bir tane de o kaldı. Yukarı çıkmam lazım. Tabii, hadi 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 hadi. Şimdi o düşmanı da iple yakalayalım. Koş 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 koş. Düşme Kratos. Aa, Kratos diyorum. Kratos nereden çıktı? John Marston, hadi bakayım. Aa, geldi yakınıma. Tamam, güzel. Çok güzel. Gel yakınıma. Gel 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 gel.
Now don't make me kill you as well.
Aa, adamı öldürmekten beter ettik. Hadi bağla.
I can't say I
Evet, bağladım, güzel. Şimdi atı çağıralım.
Mistake, friend. I ain't no steer here.
Ve götürelim. Tabi bunu götürürken arkamızdan bayağı bir düşman gelecek. Patronunu korumak isteyen pek çok. Hala haydut var.
You're just gonna rope me up like a slow elk.
Nerede at? Lan manyak. Oraya gitme, buraya gel. Buraya gel. Lan oraya ben bile çıkmaya zorlanıyorum. Sen nasıl çıktın oraya? Tamam.
Now you're coming with me.
Şimdi gitme zamanı. Evet, hemen geldiler bile. Düşmanlar. Evet, birini öldürdük, iyi. Şunu alalım.
Kasaba nerede? Evet, iki tane düşman daha geliyor.
You're gonna rue the... They surely move I.
Evet, o da öldü.
It's you and me, friend.
He, kasaba geldik. Kasabadan önce görünmüyordu. Şimdi nasıl görünüyor? Saçma bunlar ya.
Easy.
Neyse, en azından geldik. Şimdi şunu şerefe teslim edelim.
Yeah. You found that no good piece of dirt. Thank you.
Güzel. 20 dolar aldık.
Carrying round gold and silver.
Bir atımızı çağıralım. Şuraya bağlayalım. Tamam, güzel. Şimdi oyunu bir kaydedelim de bir sabah olsun. Bir de kıyafetimiz açılmış mı ona bakacağım. Açılmamış. Ben açılıyor diye biliyordum ama. Hiçbir şey de yazmıyor. Ne, herhalde onları görev yaptıktan sonra açılması lazım. Evet, daha keşfedememiş zaten. Kıyafetler daha keşfedememiş zaten de. Evet, büyük ihtimal keşfettikten sonra açılacak, evet. Neyse, en azından görevlerini yapmış olduk. Sonra keşfettikten sonra kıyafeti alırız. Şimdi bir kayıt yapalım. Sabah da olsun. Hemen görevimize başlayalım.
Bir dakika, sabah olmamış ki. Saat kaç? Gecenin ikisi falan. Neyse, bu saatte de görev yapılır. Bir şey olmaz. Gidelim Şerif'in yanına.
Come on, Chris.
Burası güzel bir bölüm, evet.
Hello? Hello? It's Armadillo 731. What is it with these things? Hello? It's a new line. Hello? Hello?
Sounds fun. What's happening?
I have no idea. If it's important, they'll send someone down like they did with you.
Suddenly the world is full of theys.
<laughs> I remember when we first got here. We used to consider people from Dade County to be exotic. Now guys can get here from the Midwest, and they can do it in 6 days.
Things have changed.
<laughs> They've gotten away from me. Hello? I don't understand it no more, boy. Honest to goodness.
I'm not sure I do.
Marshal! Marshal! <coughs> Marshal! I just been up in the canyon, spying like you said. I think I seen me a couple of them rustlers. I think it was the Bollard twins and a couple of Mexicans.
They up there right now?
Well, it was a group of four men rounding up Mr. Gulch's livestock, and none of them looked like any of Gulch's hands, so yes, sir, right now.
That sarcasm's most unbecoming, Eli. It's going to hold you back in life, even worse than your lazy eye. All right, let's go. You ride with us again, Marston?
Will you help me?
I will try.
It'd be my pleasure.
Evet, şimdi Şerif'e yardım edeceğiz bu görevde. Hadi Şerif. Ha, şu manyak da geldi.
How long you been working for the government, Marston?
I don't work for the government.
Well, I got a telegram from some federal clowns in Blackwater that says otherwise.
Are you some kind of vigilante?
You don't look like no government boy.
I guess it's complicated. I came because it was made impossible for me not to.
You sure are a tight-lipped son of a bitch, mister.
I guess I am. I ain't gonna dig this hole no deeper.
Ain't you all proud and superior? Don't forget you need us more than we need you.
Ya konuşmasını sevmiyorum ya.
Bill Williamson folded you up like an empty purse the last time.
Ne biçim adamsın sen ya?
If I remember correct.
Simmer down, Jonah.
Bir de kanun adamı olacak.
Listen to your boss, Jonah. There's a good boy. Otherwise, I'll put a hole in your hillbilly head and watch your tiny brain drain out.
Kanun adamların hepsi salak lan bunlar.
Come on.
Bir Şerif Johnson adam gibi adam da diğerlerinde hiçbirinde iş yok.
To be honest with you, Marston, I ain't for all this government interference.
Believe me, Marshal, neither am I.
I try to keep the federal boys happy.
Bunlarla tabii suç oranı artar yani.
I mean, we need all the help we can get. But what does a flannel mouse city boy who's never forked a bale of hay in his life know about a state like New Austin?
Nothing, I reckon.
All this manifest destiny hogwash, taming a wild land, bringing modernization and betterments to the West. Not far now. Eyes open, boys.
Evet, geldik kanyona doğru. Şimdi burada iyi bir çatışma olacak.
Whoa.
Güzel bölüm.
All right, boys. Let's proceed on foot from here.
Bak, at peşimden gelme bak.
Move up the canyon towards the fork. Be ready, boys. We're probably going to be outnumbered.
And those bastards ain't short on firepower neither.
Let's see how many there are. If we can take them alive, good. If not, smoke the sons of bitches.
Music to my ears, Marshal.
4 kişi onları öldüreceğiz, öyle mi? Neyse güzel.
Look out! Rustler guard! Gun them down!
Hadi John Marston.
Stay with me.
Come on, Marston.
Ateş etmiyor ya.
I can't take them all by myself.
That ain't nice! This ain't a game!
Böyle daha iyiymiş. Sipere gelince ateş edemiyor manyak.
That's like be rustling no more.
Böyle de ölüyoruz tabii. Çok kötü oluyor.
We've come for Mr. Gulch's cattle! You boys take the left fork. I'm going this way. Marston, you can tag along with me or join the deputies.
Ben Şerif Johnson'a gideceğim ya. Bu iki manyak da hayatta gitmemiş bir yere.
Hellfire!
Someone might as well have this.
Come on, keep up.
Come on then, Marston. Just make sure you don't slow me down. Eyes up, boy. Behind that rock. I'm gonna rip you up. Stay close.
Hadi çık ortaya çabuk.
You better surrender. You hear? That'll do it. Come on, let's keep moving. There's our boys on the other side.
Adamlar uçuruyor. İyi güzel. Salaklar ama iyi atış yapıyorlar.
There's more of them.
Let's clear out Pike Basin once and for all!
Hadi. Çıkın ortaya.
Damn you. Help me out here, will you? Get to that camp. Blast 'em, boy.
Güzel.
I see one of them. Nice and steady now. Don't leave yourself open. Put down your guns and surrender. There's the son of a bitch. You got one.
How'd that one get through?
Nice shot. Good shooting, boy.
Of. Çok kötü yaralandık. Şunu vuracağım bir dakika. Güzel. Yansın şöyle. Çık ortaya hadi.
Come on, give 'em hell. My God.
Of, çok kötü yaralandık.
Get those thieving bastards.
Bir dakika, yanlış yaptım. Şöyle dolanalım. Gelelim yanına hadi. Heh. 2 saattir seni öldüremiyoruz ya. Şunları açalım hemen. Güzel. Başka ne var? Başka ne var? Başka başka kutu yok mu? Hı, şu var. Şunu açalım. Bir de şu küçük kutu var.
Come on, pull foot, Marston.
Şu da açılması lazım diye biliyorum. Açılmıyormuş. 3 tane kutu var diye biliyordum. Neyse gidelim.
Keep your eyes open. I saw a couple of snipers across the way.
O sniperlar varmış ileride.
God damn it! Take out those snipers, boy!
Of of of, bir dakika bir dakika bir dakika.
Tell the Bollards to give themselves up, or we'll kill every last one of you.
Şu yukarıdan gidelim de oradan halledebilirim anca.
Surrender, or I'll kill you all! I see 'em. There's one more for the vultures.
This is where it ends, buddy. Right here.
Biraz da yukarı çıkalım.
Come on, stop lagging behind.
Biraz da yukarı çıkalım. Hı. Şimdi sniperları halledebiliriz.
Sniper'lar nerede ya? Oho, ben Marshall'ın yanına nasıl gideceğim şimdi? Vay, yukarı çıktım ben. Şöyle güzelce düşeyim. Bir dakika, bir düşme. Of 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 of. Çok kötü oldu. Bir dakika, ben hemen bir tane bundan kullanayım. İyi, güzel. Neyse, en azından bir şey olmadı. Bazen ölüyordum aşağı düşünce. Bu sefer iyi geçti. Çekil bakayım sen hemen. Ben geçeceğim. Tamam, geldik.
This looks as good a spot as any. Gather round and listen up. Let's get as close as we can before opening fire.
Evet. Yaklaştığımız kadar yaklaşalım. Ondan sonra da saldıralım. Plan bu.
I'm giving you one last chance to put your hands in the air.
Follow me.
There, bastard.
Lan nasıl vuruyorum, bir dakika ha.
That bastard won't be rustling no more. Watch out for the livestock.
Evet, çeteyi artık yok edeceğiz. Yerin dibine sokma zamanı çeteyi. Hadi bakalım.
You ain't leaving
Bir dakika, işe yaramadı. Nerede başka düşman yok mu? Yok. Şunu kullanacağım bir de ama. He, onu kullanamıyorum şu an. Doğru ya. Daha var ona, bir dakika. Şu yavaşlatma seçeneği kullanmak ileride olacak. Şu an kullanamıyorduk herhalde. Evet doğru. İşaretlemiyor adam da.
Don't just stand there!
Daha var.
You really want to die, friend?
O bölüme daha var.
Hell no!
O bölümde eğitimi aldıktan sonra o özelliğimiz de açılacak. Öl bakayım sen. Heh, tamam. Bitti.
Thanks, Marshal. We're indebted to you with our lives.
Just get them cattle back safe.
All right.
Oh, thank you. Oh, thank you so much. Thank you.
Well done, Mr. Marston.
Yes, well done.
Now, about Williamson.
I'll do what I can. You know, as you can see, this country is infested with all manner of scum.
Say that again.
One other thing, Marston, Mr. Johnson, sir. It's Mr. West Dickens. He's missing.
Who?
Mr. West Dickens, the tonics merchant. He was due in town last week.
Oh, the narcotic and bat piss salesman who cons housewives out of their money with promises of eternal youth.
Yes, him, but I think you're being a little unfair. He's helped a great many of the county, and many of the townsfolk are really missing him.
You hear that, Marston? We just butchered a gang of thieves, and the town is up in arms about a missing snake oil merchant. I am so glad to be serving such a wise and respectable people. Come on, Eli.
Evet, şimdi West Dickens ile karşılaşacağız. O adamı hiç sevmem. Şunu söyleyeyim, o adam üçkağıtçının teki. Hani şu cowboy filmlerinde olur ya böyle. Adamlar da işte bu ilaç sizi güçlendirecek falan işte yalan atarlar böyle, getirir adam milleti kandırır. Bir tane içinden tanıdığı adam olur. O ilacı ona içirir. İşte adam zaten biliyor hareketleri, akrobasi hareketlerini. Akrobasi hareketleri falan yapar. Milleti kandırır o içki güçlü yapıyor sizi diye. İşte bu bizim West Dickens böyle bir adam. Bu adam tabi bayağı yardımcı olacak bize. Bu Bill Williamson'ın çetesinin kalesine sokmayı başarabilecek herhalde, öyle hatırlıyorum. Evet, aynen öyle. Birkaç bölüm yardım edeceğiz o adama. Bu dediğim gibi şu ilaçlar oluyor ya, ilaç, kandırmacalı ilaçlar işte böyle bildiğin su aslında ama suyu işte öyle bir tanıtıyor ki adam. Milleti öyle şey diye satıyor. Neydi ismi onun? Güç veren iksir gibi bir şey diye tanıtıyor öyle işte. Neyse arkadaşlar. Burada bırakıyorum. Başka bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.